En evvela nazik davetinizden dolayı saygı ve hürmetlerimi sunarım. Bu vesileyle 10. Yıl yayın hayatınızda can yürekten zaten resmi bir tebrik yapmışsın. Tebrik ederim. Makedonya soydaşlar için paha biçilmez bir güzel yayınlarımız olduğunu şahidim. Hem çoğulcu demokrasi hem soydaşların her bir sorunlarını genç bir ekiple ve çok zor şartlarda dile getirdiğiniz için bir Türk aydını olarak, bir milletvekili olarak şükranlarımı sunmaya bir borç bilirim. Minnettar olduğumu da saygıyla söylemek isterim. Evet, hatırlanacağı üzere biz Avrupa İttifakı'nın bir parçası ya da şu anda Milli Ulusal İttifakı'nın AKİ dediğiniz gibi ve genel olarak hareketimiz bütün Makedonya'da yerel bazda hem konsey üyelerini listelerine hem belediye başkanlarına destek veriyoruz. Çünkü konsept olarak ortaklığımızdan memnunuz. Aynı şeffaflıkla, aynı iradeyle devam etmekteyiz. Seçim kampanyası Makedonya demokrasi yasalarına verdiği çerçevede yürütmekteyiz. Sanırım hem ittifakımızın liderleri katıldığımız toplantılarımız var. Hem belediyedeki bizim bölgelerdeki belediye başkanları, adaylarımız yarışmakta, hem konsey üyelerimiz var. Ben elimden geldiği kadarıyla Makedonya'da dört bir tarafına gitmişim. Üsküp'te 2-3 defa katılmışım. İşte Kalkandelen, Gostivar olsun, Kırço olsun, Plasnica olsun, Dolneni olsun. Buralarda maksimum olarak bizim hem muhalefet olarak yaptıklarımızı hem şu ana kadar belediyelerde yaptıklarımız güzel işleri anlatmaya gayret ediyoruz ve neden halk bizi seçmelerini onu açık bir şekilde dile getirmekteyiz. Şu anda hem sosyal medya araçlarıyla hem bölgesel medya araçlarıyla hem Makedonya bütün devlet medya araçlarında sanırım çok hoşgörü, toleransa dayalı bir kampanya götürmekteyiz. Teveccüh ve katılım bizim lehimize olduğunu bu göstermektedir ve biz memnuniyetle bunu karşılamaktayız.
Şimdi şöyle, biz doğrudur. Geçen parlamento seçimlerinde hareket olarak çok dar bir zamana geldiğimiz için böyle bir hareket partileşmeden önce bir süreçte bulunduk. Ve sanırım çok güzel bir manevrayla, çok güzel bir ortaklıkla kısa zamanda olmasına rağmen bir Makedonya'da parlamento temsil hakkımızı kazandık. Bazıları kazanamadı. Ve bu süreçte sanırım iki konseptimiz vardı böyle. Bir parlamentoda ağırlıklı olarak böyle kaybettiklerimizi elde edelim. Böyle aktif bir profil milletvekili. Ve ikincisi diğer Türk subjektlerle partileşmeden önce açıktan böyle bir birleşme yollarını aramışız böyle açıktan. Bunları değişik kayıtlarda bunları bulabilirsiniz. Birinci yolda yürüdüğümüzü sanırım bir milletvekili olarak ve hareketimiz olarak çok böyle otentik bir duruş sergiledik böyle. Sanırım ben milletvekili olarak Makedonya parlamentosunda bütün seçimlerden önce söz verdiğim şeyleri dile getirmeye gayret ettim. Büyük başarılarım var. Büyük bir Makedonya'nın demokratikleşmesine, çoğulcu demokrasisine, çok kültürlülüğe, çok dilliliğe önem verdiğim çalışmalar var ve seçimlerden önce umutsuz olan soydaşlarımızı umutlu hale getirdim bunu. Siz de gazetecisiniz. Bu Makedonya parlamentosunda nacizane iki dönemde her 6 ayda en iyi vekillerden biri seçildim. Benim oradaki çalışmalarımı inşallah bu konu başka bir yayında olacak inşallah böyle. Orada değişik medyalarda bunu anlatmaktayım. Fakat şöyle zaman bizi böyle bu ittifakların Türkler içindeki birleşmenin yollarını ararken sanırım daha büyük bir şeye çıkmaza girdik böyle. Hatırlarsanız ben ve Süleyman Bey Türk Demokrat Partisi'nin antidemokratik bir şekilde ihracat edildik orada. Biz tam bir birlik beraberliğe gitmek yolunda isterken onlar böyle antidemokratik olarak tüzük dışı, iç oylamalı bir kararla, dayatma bir kararla bizi ihracat ettiler yeni yıldan önce. Tabii o zaman gördük ki böyle orada onların eylem ve söylemleri, birleşme eylem ve söylemleri şöyledir. Açıktan Türk Demokrat Partisi'ne hitap etmekten. Çünkü biz oradan dışlandık. Orada ne emeklerimiz oldu o şey. Evet, birleşmeye yanayız fakat hiç kimse bu birleşmeye gelmesin. O motoyla gittiler ve bizi bunu gördük. O zaman yine parlamentoya döndük çünkü bizi yerel seçimler bekler böyle. O rizikoyu alamadık. Yine parlamentoda üstün başarılar yaptık. Sanırım Türklerin tek temsilcisi parlamentoda ben oldum. Şu anda Bu yerel seçimler ne getirir ne götürür bizim tahminlerimiz vardır. Sanırım çok daha olumlu ve daha sağlıklı bir yapıyla ve bir performansla çıkacağız, bunu şimdi böyle söyleyeyim. Şöyle biz bunu açıktan, bu bizim için hem bir kanayan yara hem tarihte bir vesika kalsın istedik. Biz yerel seçimlerde parlamentoda yaptığımız performans ve ortaklarımız arasındaki güveni sağladık. Sanırım orada da çok üstün bir saygıyla anılan vekiliz bir hareket olarak. Ve Ağustos ayında yaptığımız görüşmelerde 15 Türklerin yaşadığı 15 belediyede garantörlü liste adaylarımız vardı. Onlardan iki kişi liste başları vardı. Ve böyle bu süreçte devam etti. Fakat maalesef o zaman ittifaktan hiç sebep göstermeden, ittifakta hiçbir performans göstermeyen Türk Demokrat Partisi ittifaktan ayrıldı. Ayrılırken sonra yine vekilleri de ayrıldı. Ve bize orada Avrupa cephesinde daha büyük bir yol açıldı. Orada hem görüşmelerimizde bu görüldü. Fakat çok kurnazca, demokratiğin tanımadığı metodlarla Türk Demokrat Partisi yine ayrıldığı ortaklarla bir stratejik ortaklık kurdu. Ayrıldığı ortaklarla dönmenin sebebi sahada büyük bir bozgunluğa uğrayacağını bildikleri için, antidemokratik bir kongreden sonra büyük bir parçalama kendi içlerinde olduğu için yine oradaki değişik mirakları devreye koyup bizim listelerimize büyük müdahaleler oldu. Çünkü bizde 7 tane ortak var. Maalesef onu açıktan böyle savunacak kapasitemiz yoktu böyle. Bunu söylemek isterim. Fakat bunlar bizi yendiklerinin anlamına gelmez böyle. Ve seçimlere listelerine 5 kala 15 belediyede, maalesef 4 belediyede şu anda yarışan adaylarımız var. Diğerlerine müdahale edildi ve şu anda listeden dışında çıktı. Bizim hesaplarımız 17 tane konsey üyesi çıkaracaktık. Onu zaman gelince açıklayacağım ve burada Türk Demokrat Partisi'nin bu yaptığı bu hainliği söyleyeyim. Kınıyorum açıktan. Bu tarihte bunlar için mutlaka bu Türklere yapılan bu haksızlığı kaliteden yok, zorbalıkla kullandıkları değişik kuvvetlerini bunu yaptılar, başardılar ve ben bunu halkıma anlatıyorum. Eğer böyle değilse hodri meydan çıksınlar. Kimin devrede olduğunu, nasıl bunu yaptıklarını bilirim. Zamanı gelince bunları da açıklayacağım böyle. Ve bugün o kurumu esir alınan bir kurum haline geldiğini, hala 4-5 belediyede gizli görüşmeler, hem ittifak kuracaksın strateji ortaklık, hem Saldırılarda bulunacaksın. Bu gerçekler buna benzer. Biz şu anda Kırçova, Plasnica'da liste başı ve orada seçilerek geldi insanlarımız var. İşte Dolneni ve Resne'de yarışmalarımız kaldı. Maalesef diğer yerlere başaramadık bu defa. Açıktan böyle söyleyeyim. Kriteri sordunuz. Tabii bu çok büyük bir benim açıktan ben her bir başkan için kriter koyamam. Çünkü orada bir 7-8 ortak varız. Fakat sanırım ben bizim ortaklar arasında tanınmış, sevilen bir insanlarımız var. Bilhassa şöyle bu konsepte söyleyeyim. İşte Üsküp Belediye Başkanı adayımız, çok meşhur bir milletvekilimiz var. İşte Üsküp Çayır'da eski bir bakanımız var. Yine dedim diğer yerlerde de tanınmış simalar var. Ve sanırım şu anda iyi bir liste başlarıyla gidiyoruz. İyi bir adaylarla gidiyoruz. Daha güzel bir Makedonya, daha demokratik bir Makedonya ve yerel idarenin daha merkezcilikten yerel kaymasına vesile olmasını mücadelemiz bu doğrultudadır. Bunu tahminlerimi biliyorum. Biz hem parlamento şöyle seçmenlerimiz bunu anlamak için biz geçen parlamento seçimlerini ikinci ittifakayız Makedonya'da seçimleri kazanan biz olduk. 40 bin yakın oyumuz vardı, 6 yakın milletvekilimiz vardı. Fakat Sayın Başbakan çıraklarla ortaklık kurdu ve Makedonya'yı hukukun üstünlüğünde, demokratik süreçte, uluslararası ilişkilerde, toplumlar arası ilişkiler, böyle ekonomi, refah ve diğer reformların tamamıyla dibe vurduğunu bir süreç yaşadık. Makedonya daha kötü bir duruma geldi. Ekonomi, refah yok. Makedonya'nın tek çıkış yolunu nerede buldular? Borçlanma, yakın 10 milyon euro, milyar euro yeni borçlanma yaptılar. Fakat hiçbir alanda böyle ilerleme sağlamadı. Yine burada borcum nedir? Ben milletvekili olarak maalesef Türkleri yalnız ben savundum parlamentoda. Akça temsildeki durumumuz berbat oldu. Bu hükümette destekleyenler, hükümeti destekleyenler. Türkçe eğitimde durumumuz berbat. Türkçenin resmiyetiyle ilgili durumumuz felaket. Bölgesel kalkınmamız çok zor durumda. Kültürel yapılarımız çok zor durumda. Yine bütçenin adil bir şekilde dağılmadığını gördüğümüz açıktan görülüyor. Ve Türk yerleşim biriminde başta su, asfalt, kanalizasyon ve diğer en basit şeylerin olmamasını bunları ben vekil olarak gördüm ve bunları anlatıyorum. Sanırım bu hükümetin antidemokratik ve Makedonya'nın çoğulcu demokrasisini ve çok kültürlüğünü ve çoklu yapısını tamamıyla iyi okumadığından dolayı iç ilişkilerde büyük sıkıntıların yaşadığını ve bu 19'unda sanırım Makedonya'da tek kazanacak, Makedonya'da kazanacak nokta olan ittifak bizim ittifakımız olacak. Eski adıyla diyelim Avrupa Cephesi ya da şu anda AKİ. Çünkü halk bizimledir. Şu anda anketler onu gösteriyor. Sanırım Sayın Mickoski'nin de yapacağı ilk iş ya erken seçime devleti götürecek, zaten onu biz istiyoruz, ya da bizimle oturup yeni bir hükümet kurulacak. Bizsiz bir hükümet, o zaman da söylemiştik. Ben hatırlarım konuşmalarımı. Bizsiz hükümeti kuramayacaklarını doğrudur tespitlerimiz. Fakat o Makedonya'yı yani daha krize sokmak için böyle bir tercih etti ve şu anda hükümetin ne durumda olduğunu ister iç dinamiklerde ister dış dinamiklerde o görülmektedir. Sanırım büyük bir üstün çoğunlukla tahminlerle böyle 3'te 1 ya da en azından yarısından fazla oylarımız Vlen'e karşı bir zafer ilan edeceğiz Makedonya'da. Edebileni çünkü şöyle, daha eski siyasi oluşumlar bir ilkesel tutumları var bazılarının, onu da tebrik ederim. Fakat birilerinin ilkesel tutumları olmadan seçimlerin 5 kala Avrupa cephesinden ayrılacaksın. Bir strateji ortaklık kuracaksın. Bundan sonra yine Avrupa cephesine döneceksin. Orada da yani bölgesel kalkışmalar yapacaksın. Böyle ilkesiz bir durumdan hiç kimse sana güvenmez. Beni üzen taraf ve bunu az konuşulan bir mesele, bugün VMRO ve SDSM içinde seçilecek pozisyonda daha çok Türkler olduğunu göreceksiniz bu tablo çıktığında. Türk siyasi yelpazede o kadar konsey üyesinin çıkamayacağını tahminlerim var. Şimdi baktığında böyle benim izlenimlere göre 20'nin üzerinde Türk bikim değişik bu listelerde, işte Vlen'in içinde, Levica'nın içinde, ne bileyim ben burada işte SDSM ya da VMRO'nun içinde ittifaklarında Türkler çıkacaklar ve bunu gösterdi ki onların gayesi şöyle. Pompalamak yaptılar. Göreceksiniz. İşte 20 yerde, 10 yerde liste vereceksin. O listeler formalite yapılan listelerdir. Onlar hiçbirisi oy getirmeyecek. Onların adaylarından belli, belediye başkan adayları nerede kazanacağını. Fakat bunu böyle tribünlere oynamak için bunu yaptılar böyle. Ve bugün propagandasını o doğrultuda yapıyor. Fakat bunların Hiçbirisinde, bak göreceksin çoğunda bunların hiçbirisinde siyasi eylem, neler yapılacağını, ne edeceğini bunların hiçbirisinde yok. Zaten bir yıl Makedonya parlamentosunda bu gelişmelerle ilgili bu partilerin çoğunda hiçbir tutumu yok. Benim bu sorunlarla ilgili ne söz ürettiler, ne yaptılar. Bu yerel seçimlerde de bunların tek amacı Türklüğü, Türk eksenini tek elinde tutmak ve onunla masada pazarlıkta onu koymak. Onun hiç kimsenin o güdümünde Türklüğü değil. Herkesin böyle Türklere hizmet edebiliriz. Benim anlayışım başka bir anlayışım var. Ve 19'unda göreceksiniz ki tablonun onlar için vahim bir tablo çıkacağını ve bu Ali Cengiz oyunlarını yapılanların bir gün Türk seçmenlerin ve Türk insanının yanında hesap verecek durumda olur olmazlar. Onu 19'undan sonra oyunun nasıl kurulacağını inşallah göreceğiz. Ben umutluyum. Şu anda da gösterdiğimiz performansla Makedonya'da dediğim gibi genel manada yerel seçimler bizim için referandum. Çünkü artık bununla VMRO-VLEN hükümeti kendisine tapulaştırmak ister bu antidemokratik hukukun üstünlüğünü, işte çoğulcu demokrasiyi, ekonomi refahı, komşularlaki ilişkileri, Avrupa Birliği'yleki ilişkiler, Makedonya'da iç hoşide. Sanırım bu 19'undan sonra yeni bir Makedonya, yeni bir görüşmeler olacak. Ve biz şöyle, bunu da altını çizerek söyledikten sonra yapılan pazarlıklarda biz Türklerin çoğunluğunda olduğu belediyelerde bizim ortakların Türklerin gidişatıyla ilgili sorumluluk bizim elimizde olacak. Adaylarımızın, diyelim işte memurların atama, seçme, yerel bazdaki bunlar için biz sorumlu olacağız ve bunu ben Avrupa Cephesi lideriyle bunun görüşmelerini de yaptım ve bunu kamuoyuyla paylaştım. İnşallah buradan da gireceğiz Allah'ın izniyle yavaş yavaş. Sanırım bu seçimler Makedonya demokrasisine hayırlara vesile olmasını dilerim. Şöyle tüm seçmenleri en azından sağlıklı, huzurlu ve şöyle demokratik bir havada bir seçimin olmasından yanayım böyle. Bir barış havasında, hakikatlerin kazanmasından yanayım. İkincisi oylarını bir nasıl parlamento seçimlerinde istemişsem bir namus olarak gördüm bunu ve o oyları en büyük bir değer olarak koruyacağımızı yerel bazda da biz 4 numarada yarışıyoruz. Hem belediye başkanlarımız bütün 4 numarada hem liste başlarımız listemiz 4 numarada. 4 numaralarını da oylarını vermelerini sizin aracılığıyla istiyoruz, talep ediyoruz ve buna en güzel bir şekilde kuracağımızı zaten bizim geçmişimiz bu kısa zamanda, bu 1,5 yılı içinde Onu gösterdi ve bu tabii siyasi süreçlerin büyümesi zaman ister. Bize güvenmelerini istedik. Bizi destekleyen çok kaliteli bir gençlik kadromuz var. Türk insanına şu andaki tecrübelerimizden dolayı nelerin kazanılması, nelerin kazanılmamasını biliyoruz ve böyle bu doğrultuda yine en azından oyunu kullansınlar. Bunların en doğal hakkıdır. Temsil onlara aittir. Fakat seçilecekleri insana ve bu yalnız bir lokal, yerel bazdaki seçimler olmadığını, Makedonya'nın gidişatını etki edecek bir seçimler olduğunu düşünmelerini ve şu andaki 1,5 yıl içinde Türk sorununu ne kadar dile getirebildim bir vekil olarak bir 30 yıla geriye dönmelerini sağlıklı düşünürseler ben sanırım bu defa Türklerin Makedonya çapında oylarını talip olduğumuzu ve hak ettiğimizi düşünüyorum. Bana bu imkanı verdiğinizden dolayı saygı ve hürmetlerimi sunarım.